Başlat.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz. Yanımda Toprak var. Toprak, kendini tanıt.
Arkadaşlar ben Toprak. 9 yaşındayım. 3'e gidiyorum.
Okey, bu kadar. Ne oynayalım? Bence A, B, Y, S, S oynayalım. Arkadaşlar bu arada ben 2 aydır oyun oynamıyorum.
Yok
Valorant oynamıyorum yani.
kanka daha yeni geldi oyuna. Yani kaç aydır oynamıyoruz.
Evet. Ben oynamıyorum. Toprak oynuyor ama.
Kanka ben 4 ay falan, ben oynayalı 2 yıl oldu başlayalı bu oyuna.
Ben ilk başladığımda oyuna 4 yaşındaydım. İlk oynadığımda 4 yaşındaydım. Dayımın bilgisayarından oynamıştım.
Sizi tanıdığım iyi oldu kanka. Arkadaşlar şimdi yeni gelen haritayı deneyeceğiz.
Evet.
Ben başlatıyorum o zaman.
Evet. Bu arada bu ve benim bir tane kuzenim, annemin kuzeni en iyi arkadaş oldular.
Olduk ama maalesef oyunu silmiş.
Evet.
Yani çok kötü oldu sildiği.
Onun haberi bana aylar önce, aylar önce, aylar önce geldi. Ben 2 ay önce oyunu bıraktığımda şey neydi, bıraktım ya.
Evet.
Neyse, kanalım. İşte o zaman da şey bırakmış. Muhammed bırakmış.
Katre. Oğlum Katre kaç yıldır oyuna girmiyordu lan. Kanka YouTube kanalı ne senin?
Kral Gamer 58 58 79.
Karşılaşma bulundu.
Kanka ben de onu alacağım.
Gamer 58.
Adım Kral Gamer 57 80, 57.
57
Dur. 57 yaz çıkar ya.
57 mi?
Sadece 57 yaz çıkar. Bakacağım dur. İsmine bakacağım. Reyna'yı hep bütün alacağım karakterleri almışlar. Ne alayım? Raze alayım bari. Dur ismime bakayım. Arkadaşlar hemen bir dakika durun.
Kanka Kral Gamer 57 yazdım, hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir sonuç bulunamadı.
Dur dur. Dur. 57 87. Kral Gamer, arada boşluk yok. Hepsi küçük, 57 80. Bak Kral Gamer hepsi, dur, Kral Gamer 57 80, hepsi küçük, arada boşluk yok.
Hepsi bitecek mi?
Kanka kral 35 abone.
Evet, 35 abone.
Yakup Kayra Gürsoy mu?
Evet.
Kanka Yakup Kayra Gürsoy mu?
Evet.
Tamam. Aboneyim, abone.
Okey.
36 abone olmuş.
Videoda shortslarıma bak. En çok izlenenler shortslar.
Kanka senin videonu izleyeceğim, bekle dur.
İzle.
Sen de mi bu apor oynuyorsun? Her şey var.
Evet, o videoda her şey var kanka. Komiklik, komiklik, sinir.
Oğlum bir yıl önce çekmişsin lan.
Planımız belli. Hepsini dümdüz edeceğiz.
Evet, kuzenlerimle. Muhammed de var bu arada orada.
Bekle. Sugar Abom. Bizim takım.
5'ten şey gibi yani.
Kız da.
Tam da adını sadece.
Oğlum bu kadar mı olmuş? Girdim yine 3 şurada.
Bütün shortslara bak.
Hadi hadi hadi.
Bütün shortslara.
Hızlı hızlı.
Shortslar en çok izlenenler. Arkadaşlar ben sizi unuttum ya.
Sen
Oğlum bu arada
Silah burada.
Fenerbahçelisin değil mi?
çarpışmayın.
Evet.
Orada.
Fenerbahçe Spike alamayız olur.
Kendimizi aşağı atalım mı?
Atma.
Ben kaçar.
Gel atalım.
Arkadaşlar ve
A'da düşman var.
Çabuk çaktım gitmiyor.
ben sizi unutabilirim bu arada.
A'da düşman görüldü.
Yerde.
Dolduruyorum.
Ya.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Video çekiyorum. Lütfen küfürlü konuşmayalım.
Kanka nasıl skill yaptığımı gördün
Kaç abone var?
Hola Jet.
mü?
Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle izleyeceğim.
Hı.
Kanka bak şu attım oradan
Görmedim.
Jet sen mi çekiyorsun?
arkaya geçtim. Oh çok iyi.
Oh. Kanka bütün şey neydi? Shortslarımı izle.
İzledim. Kanka ama az abone oluyor.
İzledin mi?
Ronaldo Messi 25 like. LOL 3 like. LOL 5 like. Bu nasıl yürüyor? Ben nasıl yürüyorum?
Spike al.
3 abone.
Spike bende.
Ne?
Kanka bu nasıl video?
Çekiyor lan.
A gözlerini
Ben kaçar. Ortada birden
Allah seversen bu
kapatalım.
fazla düşman.
nasıl bir video?
Ne nasıl bir video ya?
Gizlice bakmak yok.
Ben nasıl yürüyorum?
Alın size.
Ultim hazır.
He.
A'da düşman var. Spike taşıyıcısı düştü.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'ım! Arkadaşlar kolsuz oldum.
Harcamışlar.
Kolsuzum. Ben.
Acıktık sanki ha? Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Kolum nerede lan? Kolum yok.
Gelin gelin abi. Var önde.
Dıp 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 dıp.
Kanka eskiden sen çok şişmanmışsın
Bir rahat olun ya.
Gelin gelin B gelin B.
ama.
Ne?
Eskiden çok şişmansın.
Evet, şu anda da şişmanım ki.
Ben daha şişmanım yani.
Gelecek.
Ortada düşman görüldü.
Kalık taktım gidiyorum.
Yes be.
Kimse lan. Ambassador. Kimse mayanın var ya.
Yok Spike ortada düştü.
Abi git ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Dikkat! Ortada düşman var.
Arkadaşlar.
Ayakta kalan son oyun.
Ya bana neden kör atıyorsun lan ya? Lan Leon bana neden kör atıyorsun?
Evet.
Körüm.
Bu yarının son turu.
Bu video yanlışlıkla bastı oğlum.
Pinti olma.
Küfür de edemiyorum zaten.
Harca. Kalmaz elinde.
Ben kendimi yere atacağım.
Hızlı hızlı.
Kendimi yere atacağım. Gel beraber atalım.
Ne?
Kendimi yere atacağım ben.
Ha, neredesin? At bakayım. Canım azaldı.
Ben neden at?
Dikkat dikkat.
Sence ben atar mıyım?
Aga bir git.
Aa.
Spike B'de düştü.
Aa yeter. Arkadaşlar her şey burada benim üstüme oynanıyor. Lütfen yardım edin arkadaşlar.
Abi geldiler abi.
Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
10 can, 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 can. Atmayacağım.
Tak tak tak.
Dolduruyorum.
Tak tak tak.
Bir düşman kaldı.
Tak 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 tak.
Evet. Jet buradaydı lan.
Hadi. Ya helal sana. Yaptım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa. La la la.
La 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 la.
Lan 15 Mart 2023'te çekmişim bunu.
Spike düştü. Spike bende.
Ne yapalım?
Son 30 saniye.
Tık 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 tık.
Orada.
Bir tane bak kaybedeceğiz.
Tık. Bütün videolarıma like at.
Orada.
Lütfen.
Güzel.
Arkadaşlar siz atmayı unutmayın.
Taraf değiştiriliyor.
Rüzgar yolu göster.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer ki videolarımı sevmiyorsanız dislike atın. Ama o kadar emek harcıyorum. Lütfen. Lütfen.
Kanka bütün shortsların çok az izlenmiş.
Evet. En çok şu elimi nasıl hareket ettiriyorum. Çok izlendi.
8'de. Önemsiz misafir.
Evet. O şey arkada önemsiz misafir diyen şey Muhammed. Biz normalde orada şey kuzenlerime gitmiştik, Asillere.
Biliyorum.
O kapıda duran zaten şeydi, Asil'di.
Helal.
Spike ortada düştü.
Sonra şey oldu. Oyun oynayacaktık, kutu oyunu. Video çekecektik ona. Ama Asil ikide bir videoyu bozuyordu. Ondan sonra onu attık dışarıya. Ondan sonra videoyu çekmeye başladık biz. Ben kapının önündeydim. Bir anda öyle bir video oluştu yani sonra.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bir git ya.
Ne kutu açıyorsunuz?
Ne?
Ne kutusu açıyorsunuz?
Nasıl ne kutusu?
Açıyordunuz. Hani kutu açma videosu çekiyoruz dedin ya.
Hayır, kutu oyunu oynayacaktık.
Ha. Nerede oynayacaktınız? Bilgisayarda mı?
Yok, kutu oyunu ya. Kanka kutu oyunu da bir yani. Aa.
Ben bilmiyorum.
Spike yerleştirildi.
Kutu oyunu, kutu. Böyle kutuyla alıp böyle kutuyu alıyoruz. İçinde oyun oluyor ya. Dışında da resmi falan oluyor.
Ha tamam.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar bu deli ya.
Tamam.
Kutu oyununu bilmiyor.
Bekle ben YouTube kanalımı yazacağım.
Ne?
Tabii ki de mesaj olduğum için.
<laughs>
Kanka daha 2 tane videom var, bunu biliyor musun?
Üsse döndüğümüz gibi yatacağım.
Senin mi iki tane videon var?
Hak ettim bence.
Evet.
Okey.
Hadi hadi hadi.
Çok terliyorum ama.
Bu kanka.
Ne? Messi fan. Okey.
Ama yanlış yazmış olabilir.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben yazın var ya hiç oturmayacağım bu arada. Sürekli spor yapacağım.
Kanka ben vallahi köye gideceğim.
Arkadaşlar spor yaparken de video çekeceğim bu arada bazı anlarımı.
Oha. Bekle dur lan ya.
Yeter. Titriyecekler.
Kanka öldüm sanıyorlar.
Hadi bakayım.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı. Av başladı.
Arkadaşlar sence bu Judge mı yoksa Spectre mi?
Bekle profilimde ne var benim bilmiyorum ki.
Bence Spectre.
Hey! Savaş daha bitmedi.
Arkadaşlar en sevdiğiniz silah yorumlara yazmayı unutmayın.
Bekle.
Miyavculuk.
Messi'ci.
Miyavculuk.
Bu mu lan?
Miyavculuk.
Yok kanka bekle, annem gelsin YouTube kanalımı yazarım.
Ne?
Annem şu an başka bir yerde. Annemin YouTube kanalım annemin telefonunda.
Hayır ben onu demedim ki, miyavculuk dedim.
Yok bir şey. Ne görecekler ki?
Aa düşüyordum.
Miyavculuk.
Spike yerleştirildi.
Lan!
Gözlerini kapatalım.
Dikkat! Kaybol. Çekilin yoldan. Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar bakın. Size bir görev veriyorum. Yorumlara en çok sevdiğiniz silah ve karakteri yazın. Bu görev bu.
Hadi hadi hadi.
Hadi yaparsın.
Sakin.
Olmayacak.
Tek tabanca.
Adam direkt aşağıya atladı lan.
Son sayı.
Neon sen çıldırmışsın. Ben kaçar. Biraz da bana bırak, olmaz mı?
Kanka vallahi YouTube kanalımı bulamıyorum.
Dolduruyorum.
Ben YouTube kanalımın ismini unuttum. Bu kadar.
Kanka yorum şey chat'e yazmışsın, chat'ten bak. Messi alt tre.
Yok kanka onu denedim de yok ama.
Ben kaçar.
Senin yazdığın YouTube kanalının ismini bilmiyorum.
Yakala.
Ben bakarım.
Dolduruyorum. Bomba!
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum. Hızlı hızlı. Salıyor. Çanta yolda.
Ayakta kalan son oyun.
Ya bir git be.
Saldıranlar kazandı.
Arkadaşlar yenildik. <laughs> Arkadaşlar yenildik. Puanımız yetti. Bakalım bir şeyler gitmiş mi? Hiçbir şey gitmemiş. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.